Merhaba arkadaşlar. <laughs> Defne. <laughs> O kadar mı korktun? Aa, neden?
Bilmiyordum anne.
Kalk hadi.
Çektiğini.
<laughs> Mesela yolda sürüyorsun, bir tane araba korna çaldı.
Çektiğini bilmediğim için Hayır, ondan değil, dengemi kaybettim.
Ha, ne yapacaksın? Ha, ne yapacaksın?
Hayır, dengemi kaybettim.
He, ondan yani.
Dengemi kaybettim.
İyi hadi. Ben yayın açtığımda korktun sandım.
O gerçekten habersiz oldu. Anne kalçamı vurdum. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi kalk.
Rica ederim.
Defne şöyle paten kayıyordu gene her zamanki gibi arkadaşlar. Böyle bir yayın açayım, birlikte paten kaymasını izleyelim dedim ama izlemez olamaydık yani. <laughs> Birden korktu arkadaşlar.
İzlemez olaydınız.
<laughs> Artık biraz daha böyle korkusuz kayıyor diyecektim ama şimdi bu lafı söylemeli miyim bilmiyorum Defne.
<laughs> Oturup ağlayacağım.
Ha? Niye?
<laughs> Tutum acıdı.
Şimdi mi? Şu anda mı?
Tutum acıdı.
<laughs> İyi hadi hadi kay kay da izleyelim arkadaşlarla birlikte.
Kalçam acıdı. Şuradan her yerim acıdı.
Şöyle arkadaşlar hep birlikte kayıyoruz. Siz de kayıyor musunuz bilmiyorum ama paten kaymak gerçekten mutluluk verdiği kesin insana, değil mi Defne?
Evet.
Artık bugün yattığında hep paten kayıyor görürsün kendini belki. Değil mi Defne?
Evet.
Sehpamızın üzerinde yapbozlarımız duruyor hala arkadaşlar. Ablamız henüz yapbozlarını bırakmadı. Sandalyeleri de şöyle koyduk ki Defne düşmesin diye. Ama gerçi Defne düşmeye devam ediyor. Şöyle. Şöyle masamızın üzerinde de ne var arkadaşlar? Videoda çektiğimiz böyle şeylerimiz var değil mi Defne? Görsellerimiz.
Arkadaşlar bakın oyun alanıma.
Evet, oyun alanımızda görmüşlerdi zaten. Şu köşe bizim oyun alanımız arkadaşlar. Oyun alanı kurduk sizlerle birlikte. Güzel, eğlenceli oyunlar çekiyoruz.
Orayı da izlemediyseniz hemen izleyin. Alt katta da anneler var gibi.
Evet arkadaşlar. Arada sırada bize bak Defne.
Biraz daha anlıyorsun sanki, değil mi?
Evet.
Çok artık korkmuyorsun. Böyle arkadaşlar evde çok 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 denemeler yapacağız. Dışarı çıktığında böyle çok zorlanmasın diye. Evimizin halısı yok. Halı olmadığı için de fayansta kayıyor şu anda. Böyle bir tıkırık vesaire olmadığı için daha böyle profesyonel kayma yolunda gideceğini düşünüyoruz Defne'nin. İnşallah amacımız da hizmet ediyor olur.
Ay, takılıyordum şuraya.
Dikkat et, dikkat et. Olsun, bir şey olmaz. Önemli olan şöyle sehpanın orada düşme de kafanın üstüne Defne.
Şuraya mı?
Evet, oraya da dikkat et Defne.
Ben genellikle burada sorun yaşıyorum.
Evet. Çünkü orada çok tutacak yer yok, değil mi? Ama iyisin yani bence.
Şurada. Hayır burada değil, şu tutunacak yerler.
Yok yok, onu anladım. Genelde iyisin.
Şuraya bak.
İyice kullanmayı öğrendiğin zaman pateninde fren var. Frenleri de nasıl kullanacağını da öğreneceksin Defne. O yüzden daha az korkacaksın ya da korkmadan.
Yaptım.
Evet. Birazcık arkaya kaldırdığın zaman duracak o paten.
Annem bana paten sürmeyi öğrendiğimde ve 10 yaşıma geldiğimde ne alacak? Dengeli sürülüyor gözlük gibi.
Evet. Evet. Gayet iyi. Şu taraflara da gidebilirsin istersen.
Açılışta biraz düştüm.
Evet. Ay.
Ah, kamera da düştü.
Şu tarafa da gidebilirsin Defne.
İşte.
Kapının oraya da gidebilirsin. Paspas da gitmiş herhalde, değil mi?
Ben de gideceğim.
Gel gel. Kameralar çıktı.
Tıkırık var orada.
Ne var?
Tıkırık, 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 kare, kare ya. Bizim şey, ara, kare, kare, kare.
He, orası fayans, evet, orası biraz daha zor. En güzel bence.
Salon.
Evet, salon.
Şurada hızım bitiyor ya. Orada biraz sorun.
Evet, onu da alışacaksın. Yapa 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 alışacağız Defneciğim.
Çok zevkli paten sürmek. Mesela şu an kaç dakika paten sürdüm?
Şu anda bir saat falan sürdü herhalde arkadaşlar. Ben son anında kayıt almaya başladım.
Evet. Çok eğlenceli bir şey değil mi Defne, paten kaymak?
Annem de kayıyormuş.
Evet.
Arkadaşlar buradan Kızılay'a kadar gidiyormuş.
Evet, ben de çok severdim küçükken arkadaşlar.
Buradan Kızılay'a kadar gidiyormuş.
Evet, her yere patenle gidiyordum ben.
Ablamla da sürüyor.
Evet, ablasıyla da sürüyorduk.
Annem paten sürmeyi artık pekiştirmişti. Artık unuttuğu için bana çok yardım edemiyor.
Evet, yazın ama sen iyice öğren. Birlikte gider kayarız gene.
Anne sen sürmeyi unuttun mu?
Yok.
O zaman sürelim.
Paten, yüzme, araba kullanma, bisiklete binmek, bunlar öğrenildiği zaman unutulmayan şeylerdir Defne. Öğreniyorsun ve bir daha hiç unutmuyorsun.
Ben yüzme biliyorum. Ben yüzme biliyorum, biraz jimnastik biliyorum, biraz paten sürme biliyorum, biraz bisiklet sürme biliyorum, hatta bisiklet sürmeyi biliyorum, sticker sürmeyi biliyorum. Başka?
Evet, birçok şey biliyoruz değil mi sürülebilen?
Benim tekerim patlak bisiklette. Ha? Ben bisikletimin tekeri patlak olduğu için.
Evet, onu da yaptırınca arkadaşlarla birlikte bineriz Defneciğim.
O da pembe. Küçükken her şeyin pembe almış. Ha?
Olsun. Pembe çok güzel bir renk bence.
Ben en çok artık gri ve siyah seviyorum.
Evet, biraz yaş ilerleyince öyle oluyor.
Sen hangi rengi seviyorsun en çok?
Mor.
Mor. Ben çok mor sevmiyorum. Anne belli oluyor zaten en çok moru sevdiğim bunlardan.
Defne. <laughs> Hadi sen şöyle gelirken de arkadaşlara veda edelim Defneciğim.
O kadar vakit mi geçti?
Evet.
Bir kez daha yapayım.
Tamam, sen nasıl istersen.
O zaman hiç videoyu durdurmayayım. Şimdi veda edebiliriz.
Hı. Tam dön istersen.
Şöyle durayım bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sandalyenin oraya doğru git bence. Şu sandalyeye git.
Arkama doğru.
Baştaki sandalyeye. Şöyle çevir, çevir. Hı. Şöyle yapayım dedim. Patenlerini de çıkartalım. Evet, şimdi veda edebiliriz.
Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, yorumlar yazmayı, istek video atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.